Namaz kötülüklerden bir kaçış, reddediş, baş kaldırış, iyiliklere yöneliştir. Yani askerdeki içtima gibidir. Ben buradayım, kaçmadım komutanım. Yürü dediğinde yürü, yürüyeceğim savaşa demektir yani. İyi bir asker olmaya kararlılıktır namaz. Allah'ın askeriyiz. Nefisle, şeytanla savaşan. Allah'ın verdiği hediyeleri görmek, teşekkür etmek. Allah'ın çağrısına, davetine evet demektir namaz. Şeytana, nefse ise hayır demektir. Bir duruştur yani. Efendimiz buyuruyor, kabre girdiğimizde karşınıza nurani bir şey çıkacak. Sen kimsin diyeceğiz. Ben senin namazınım diyecek. Korkma, burada yalnız değilsin. Ben sana arkadaşlık edeceğim, aydınlatacağım burayı diyecek. Namaz işte en zor anımızda, karanlık kabirde bu ruhumuzun heykeli bize arkadaşlık edecek. Kabrimizi aydınlatacak. Hem ahiretin diğer duraklarında da bu dünyada kaldığımız namaz bizim yolumuzu aydınlatacak, nur olacak. Ahiret aleminin cennet öncesi karanlıklarında namaz bizim yol rehberimiz olacak.